Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum, diyordu Cemal Süreya. Baba kimdi? Baba sırtını dayadığın çınarın adı. Eğer sorun çözen, sana güven veren bir baban olduysa, yani sırtını dayadığın yer sağlamsa, özgüvenin yüksek olur. Sen de hayatta karşına çıkan problemleri çözebilirsin. Hedeflerin için adım atacak cesaretin vardır ve bu sebeple geleceğe güvenle bakarsın. Yani babayla ilişki dış dünyayla olan ilişkinin temeli. Eğer bu ilişkide sıkıntı varsa zihninde sürekli ama diyen, isyan eden eleştirel bir iç ses vardır. Ve sen otoriteyle, erkeklerle, patron vesaire gibi çatışmalar yaşarsın. Belki de baskıcı bir baban vardı. Bu sebeple emir almak sana zor gelir. Çocukluğunun intikamını almaya çalışırcasına baş kaldırırsın.